Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün PUBG Mobile oynuyorum ve keskin nişancı moduna girdim. Amacım 20 kill almak ve umarım başarırız. Şimdiden iyi seyirler. Şöyle okula iniş yapıyorum abi. Kimse gelmedi mi gerçekten buraya? Aa, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Çok son anda, son anda. Ver onu kankam bana. Oo. Kankam ne yapıyorsun? <laughs> Lan? <laughs> Abi o neydi? İnanılmaz. Kanka çok güzel. Sana bomba atsam tutar mısın lan? Bak bak bak. Kankam ne yapıyorsun? Tamam bir saniye gelme. Neredesin? Aşağıdasın sen. Üstte bu. Oo, dur bekle. Hadi. Ama onun süresi daha var kanka. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Yavaş. Abi hemen can basayım. Şunu aldık. Çok güzel. Aha altta. Kankam ne haber? Botçuk. Ver o iş kaskı bana. Tamam, dürbünlerimiz iyi. Okey. Şu mermileri alayım ben abi.
Bir tane AWP bulursak çok güzel olacak. Abi şu VSS'i neden alıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Adamlar tekli alıyor. Yine aynı şekilde benim gibi VSS alıyorlar. Yani onlar almasa gerçi ben de almam da. Keskin nişancı dediğin aslında sadece tek tek ateş eden silahlardan olacak abi. Yoksa olmuyor yani. Şunu alıyorlar, tarıyorlar. Ben de mecburen almak zorunda kalıyorum. Abi ben daha fazla loot yapmayacağım. Direkt adam arıyorum. Geliyorum, tamam. Bekle beni. Yok, kimse yok. Bu buradan sıkmıyor ki. Adam ta bak şurada. Dur dur dur, geldim geldim geldim. Hadi ya. Kıl payı kurtuldun ha. Bak hala ona sıkıyor ya. Bu geriye kalan 15 kişiyi almam lazım abi. Ne yaptı bu? Buraya mı geldi? Tamam kanka. Çok güzel. Kaç kişi kaldı? 13. 20 yapamayacağız desene yine ya. Nerededir bu millet? Ya ben okula atladım da oraya çok gelen olur diye düşündüm. Aha gördüm seni ya. Hadi ya. Tamam. Çok güzel.
Okey. Kaç kişi kaldı? 9 kişi. 17. Hadi. 17. 17 de iyidir. Abi bu modun tek sıkıntısı oyunda adam bulana kadar zaten birçoğunu öldürüyor. Şu okulun çatısında biraz bekleyeceğim. Etrafı geçeceğim. Belki görürüz birilerini. Tokilerde falan adam var mı lan? Şöyle mermileri alayım. Ayak sesi aldım galiba. Lan. Gördüm. Sen o adam mısın lan sen? Yok. Kanka öldün. Seni lobiye alalım. Senin arkadaşların nerede? Hı? Aha. Lan. Ya yanlışlıkla mermi değiştirme tuşuna bastım ya. Kankam bir tane yemez misin? Bir tane. Buradan mı buradan mı? Lan amma uğraştırdım be. Tamam sen koşacaksın abi. Lan ya. <laughs> İsme bak. Numara koymuş ismi. Aa, yakaladım seni.
Lan. Aa, ağaç varmış orada. Buga giriyor ya. Kankam şimdilik kurtuldun ama bakalım sonrasında neler olacak. Bir kafanı göstermez misin bana? Diğerleri nerede acaba? 4 kişi kalmış. Biri burada zaten. Aha. Bak şöyle bir şey yapacağım. Şunu vurayım. Tamam mı? Ondan sonra sizinle ilgileneceğim. Koş koş. Ölmen lazım. Uy. Bu neymiş be? Tamam. Bak bak. Orada ağacın orada bir daha var galiba. Arkadaşlarım burada senin. Nereye koşuyorsun sen? Akıllı. Oha hadi. Yalnız son anda. Tamam bekle beni, geliyorum. Birinde bayıldım zaten. Kankam size ben bomba deneyeceğim yalnız ya. Tutar mı? Tamam. VSS. Çok güzel ya. 22 ile ulaşamadık ama yine çok güzel bir oyun olduğunu düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz. Çok heyecanlı bir maç oldu. Eğer beğendiyseniz bir like atarsanız çok sevinirim. Abone olursanız da çok sevinirim. İyi günler.